Artık dayanacak gücüm kalmadı. Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün tekrardan havalı hareketler yapan insanlara tepki vereceğiz. Bundan bir hafta önce yine yapmıştım böyle bir video ve 60 bin izlendi. Beğenmişsiniz, ben de bugün ikincisini yapıyorum. Daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Bir de
Kanal analizine baktım bugün. Benim videolarımı izleyenlerin %80'i, 70'i mi 80'i mi ne abone olmadan izliyor. Arkadaşlar bana niye abone olmuyorsunuz? <laughs> 100 bin olalım artık, şurada plaket gözüksün. Şimdi lafı uzatmadan bu çılgın manyak insanları izleyelim.
bu arada bu videoda izlediğimiz havalı hareketleri denemeye çalışmayın. Başınıza bir şeyler gelebilir. Bunlar bu işin profesyoneli.
Ufak bir çocuk bisikletle yaptığı harekete bak ya. Aha, futbol. Costa. Oh. <laughs> O ne lan? Dayı çok manyak bir insansın. O bir kırılsa öldün. Yani ablacım nasıl yapıyorlar ya? Bak küreyi <laughs> saplandı lan direkt. Böyle havalı bir kazma şekil görmedim ben. Crossbar mı yapacak? Helyum var topun içinde. Adım gibi eminim. Topun içinde helyum var. Motorlu ne yapacak? Değişik. Of of, çocuktaki hızlığa bak. Seriliğe bak. Koreli, Çinli bunlar. Bunlar hep böyle manyak oluyor. Oo, motorcu ablamız. Güzel. Efsane manyak. <laughs> Abi bir git ya. Ne bu da mobilya mı taşıyan?
For your last 10 transactions, please press 1. 1.
Adam koltuğu nasıl taşıdı ya? Sakın denemeyin arkadaşlar. Zaten denemezsiniz de. Ya ben de kaykay sürmek istiyorum ya. Lan. Şok mu lan bu? Adam uçağın kanadında, motorunda bir şey içiyor. Kesin şok lan bu. Oğlum top çok garip gidiyor ya. Ne bu böyle futbol üzerinde hep videolar?
<laughs> Bacak arası. Bakın. Yine futbol. Oo, röveşata. Manyaklar sizi. Oo, gol bir de. Oğlum o arkadaki mi kaleci, öndeki mi? Arkadaki topu izledi. Amerikan futbolu diye biliyorum bu. Oo. Abicim nasıl bir takla o? Adrenalin dolu bir atlayış paraşütle. Futsal. Oo, böyle bir fake yok. Güzel fake attılar. Aa bak gitti çocuğunu öptü. Vay be, nasip olur mu be? O neydi lan? Evet, çılgın ablamız. Sopa mı lan o? Kadındaki mutluluktan istiyorum. Aa bu Türk değil mi lan? <laughs> Türk galiba. Belli yani araçtan falan şeyden. Şekilden. Nasıl alıyor çılgın? Hu. Hu. Rally, drift, ney her neyse. Drift. Bu arada ben de 2-3 ay sonra ehliyet alacağım. Çok heyecanlıyım. Of. Çok hızlı geçti. Takip edemedim.
Let's go.
<laughs> Abi ritme göre çok hoş oldu ya. Şu anda aşırı kıskandım o adamı. Aha. Küçük kız ters takla attı. Ters takla kadar havalı bir şey yok ya. Ama tehlikeli. Aa! Allah kahretsin seni. Karınca. Bereyi nasıl taktılar ya? Abi böyle bir şey nasıl olabilir? <laughs> GTA 5. Abi GTA 5'i niye alırsın ki?
For your last 10 transactions, please press 1. 1.
<laughs> Balla yaptı bence bunu. Bu %100 bal. Aa Deagle. Abi çok iyi ya.
We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody.
Ablacım. Sarı dolar yedirttireceğim bize.
Party, flyer than everybody.
Ama güzel dans ediyorlar, evet.
In the party, flyer.
Ya ben paten sürenlere hep ağzım açık bakmışımdır. Ben de sürmek istiyorum. Bana da öğretin paten. Bu da ters taklattı. Oho. Ne bu? Badminton mıydı? İsmini unuttum şu anda, aklıma gelmedi.
7 cents. For your last 10 transactions, please press 1. 1.
Oğlum bu montaj. Bak bisikletle basket atacak.
Bir şey diyemedim. Ne? Ne yaptı lan o? İzlerken kolum girdi. Evet, yine bir basket. Girdi. Müzikler çok gaza getirici. Evet, çılgın kız. Güzel.
For your last 10 transactions, please press 1.
<laughs> Bu ne yapıyor lan?
1.
Senior taklacı, bak reklam yaptılar ya. O ne lan? Abi çok güzel. <laughs> Güzel, güzel montaj yapmışlar. Dal bir kırılacak şimdi, bir yerine saplanacak. Bu adamı biliyorum, böyle düşmüş gibi yapar ama düşmüyor. Bak burada dersin aha düştü ama adam dengede duruyor bir şekilde. Yer çekimine meydan okuyor. Güzel attı. Polisti büyük ihtimal. Polis mi? Bekçi mi ne? FBI.
For your last 10 transactions, please press 1. 1.
İşte bu adam o. O adam düşmüyor ya. Bug'ını bulmuş. Oo. Abi kurgunun da böylesi olmaz ya. Buz okeyi. Öyle bir fake verdi ki adam cama girdi. Aa, paten kamerası. Gimbal, kamera, paten. Bunlarla çok iyi klip oluşturulabiliyor. Bak görüntüyü verirse süper olur. Bak diğer adama iletti hemen. Nasıl çekiyorlar. Süper bir alet. Bak bu da arabayla şey yapıyorlar. Bir tane alet var. Kameraya ne kadar sallarsanız sallayın sabit tutuyor. Filmlerde çok kullanılıyor. Gimbal. What the hell?
Life and death.
Bu bisikletten bir tane ben de alacağım ya. Oo, ters tekme. Arka tekme, ters tekme. <laughs> Buf. Aa, kafa gitti lan. <laughs>
Press 1. 1.
Abi yani yer çekimine meydan okudum. Fizik kurallarına aykırı bu hareket. Oo. Yine bir drift geliyor.
Adamlar işi çözmüş ya. Biz bu hayatı yaşayanları izlemeye gelmişiz ama. Evet, küçük futbolcu. Şimdi o delikten geçecek. 90 deliği solak bir de bak Messi. <laughs> Harekete bak. Ablacım çok havalısın be. Aşırı havalısın yani. Ben sana düştüm şu an. <laughs> Evet, yine Amerikan futbolum bu. Ben bu futbolu bir anlayamadım gitti ya. Adamdaki hıza bak. 2007 lan. Aa, bu da parkur. Oğlum büyülendim lan. Çok iyi. Evet, videomuz bu kadarmış. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videolar görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yandaki videolarıma tıklayarak önceki videoda gidebilir, buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel, hoş bir video oldu, eğlenceli bir video oldu. Daha fazla istiyorsanız dediğim gibi beğenin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.